Sadece yirmi iki canı var. Güzel bir vuruş daha geldi Muj'dan. Bir şok oku. mister Fallen öne geçiyor.
O bir...
Sender'ı yakaladı Muj. Çözmeye devam edecek. BONECOLD üzerine doğru gitmek zorunda. mister Fallen'i çözmeye devam eden Muj var.
Aldık aldık.
Ve aldık.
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 Mükemmel. Muj harika oynadı roundu. İşte buna ihtiyacımız var. Muj'un vurmasına ihtiyacımız var ve sürpriz roundlara ihtiyacımız var. Kaybedilmişti.
<laughs>
Kaybedilmişti neredeyse round. Ama iki oyuncumuz harika oynuyorlar. mister Fallen'in hayat...
Neydi? BONECOLD üzerinden kill çıkardı ama round'un kazanılması için hala çok ciddi ekstralara ihtiyacımız var. Ulti geldi şimdi Muj'dan. İki kill birden Muj.
İki kill. Delilikle dahilik arasında gezip duruyormuş. Birden ultiyi çekti ve iki tane kill aldı.
Çöz.
Paranoya B D C'yi etkiledi. Bu smoke ne zaman dağılacak? Sender'ı yakalarsak eğer işler kolaylaşabilir. Peek'e geliyoruz ve B D C'yi yakaladıktan sonra Kimi Sender'ı buldu.
Oho!
Muj, Muj.
Geliyor hocam.
Muj o kadar iyi sızdı ki, o kadar iyi sızdı ki burada round'u bitirebilir.
Round geliyor hocam.
İki oyuncu önünde olacak. Doğru bir cross şu anda.
Al şu sağ piki.
Ve yavaş yavaş hareketlendiğinde Sova hemen önünde. Sova'yı yakaladı. Arkasından gelen Sage'i duydu mu?
Duydun duydun.
Buna bakıyorum. Elinde yetenek var Jack'in.
Çok iyisin.
Büyük hata.
Çok iyisin.
Muj affetmedi bu hatayı ve üç ve dörtte pozisyon başladı.
Bak soluna bak.
Tekrar peek'e geliyor.
Gel gel.
Yardımda bulunacak. Kyber kill almış. Şimdi tekrar peeklediklerinde Kiwi'de yakaladılar ama Muj iyi bir pozisyonda, bilmiyorlar.
Ah. Bilmiyorlar bilmiyorlar. Çekme oğlum tetiği, gerek yok.
Plant alacak. Plant alan oyuncuyu düşürdü. Mükemmel bir flash peek'e çıkabilir.
Oy.
Arka bir flash ve bu Muj'un Sky'ı.
Su.
Kalın bir Sky, güçlü bir Sky.
<laughs>
Tek başına Sender var. sekizinci rounda gidiyoruz.
Bas. Ah.
yirmi üç canı kaldı sadece. Ultiyi de kullanıyor Sender. Problem var mı? Problem yok. mister Fallen hazır. Problem